Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, ben Mustafa. Tut tut. Arkadaşlar bu sefer o Minecraft oynuyoruz. Bu sefer arkadaşlar o zombilerden kurtulmak için köpeklerimizi alacağız. Ama ondan önce birazcık hayvan avlamamız lazım arkadaşlar. Şu canıma bakın.
O et verme.
Ya da arkadaşlar bir şey deneyeceğim ya.
Ne?
Biz niye canımızın dolmasını bekliyoruz? Bütün eşyaları sandığa koyalım, ölelim gidelim. Hem de orayı kırmış oluruz. Tabi orayı kırarsak hepsi dağılacak. Neyse abi halledeceğiz. Bakın şöyle bir şey deneyeceğim. Eşyalarımızın hepsini sandığa koyacağım.
Bu kadar saçma.
Oğlum canımız da olsun diye yapıyorum lan.
Öleceğim miydi bir şey?
Ya eşyaları bırakalım sonra do...
La çiğ et yok mu burada gerizekalı? La et yok mu burada?
Ya oğlum onu yemem ben. Çiğ eti sevmiyorum ben.
Ay, pişirirsin, kömür var şimdi.
Bir de meşale full koymaya çalışalım arkadaşlar oraya. Şu demir parmaklığımızı alalım. Meşalenin birazını koyalım. Ee, on bir tane fazla bile. yedi tane iyi. Tolga oraya atlayacağız. Arkadan meşaleyi koyup koyup e, şeyleri standartlara e, demirle kapatacağız ki çıkmasın zombiler. Canımız full olacak sonra, anladın mı? He? Hiç anlamışa benzemiyor. Şundan devam edelim arkadaşlar. Şu madeni ele geçirmeye çalışma uğraşları. Ben şunları niye kırmadım? Bu ara buradan bir şey doğmuyor.
Doğuyor.
Bakın doğuyor. Burada ne var lan?
Gör, bilmiyorum.
Buraya. O tarafa. Oğlum biz daha bu tarafa ele geçirmedik. Daha bu tarafa gideceğiz ya. Değil mi? Tolga, şu creeper'ların olduğu yer var ya.
Hmm.
Orasını nasıl ele geçireceğiz biz?
Ben geç.
Creeper'ları görmüyor musun? Arkada kaç tane var?
Hepsine vura vura birbirlerine patlat.
Ama arkada at yumurtasıyla eğer var. Gördün değil mi?
Çok mu değerli?
Yok. Biz burayı okto falan var lan. Alamıyoruz da lan.
Ver de geçeyim hele ben.
Yok, şurayı kıracağım şimdi. Gel la gel. Şurayı kırıp öleyim sana vereceğim dedim ya. Hmm, şuranın kırılmasını bekliyorum. Bir bak. Şimdi burayı kırıp dalacağım bu madenli yere. Burası zor mudur sence kardeşim?
Deprem oluyor oğlum.
Ne? Sus la.
Eh, eh, eh. Nasıl da kandı gerizekalı. Eh, eh.
Arkadaşlar ya biz burayı nasıl kıracağız? Bu ne sesi oğlum? Gel la gel. Vereceğim şimdi, şurayı kırmayı bekliyorum. Tolga. Kırdım, gel gel. Vallahi kırdım. Oy zombilere bak. Lan. Meşaleyi full, full koyalım şuralara, doğmasınlar.
Ne?
İşte bilerek yaptım. Şurayı da kapatır, kapatmayacağız lan orayı. Bu bana bir vursun da öldürsün beni. Heh. Eşyaları bıraktım bak. Bak şimdi canımıza bak. Full oldu işte. Bu yüzden yaptım, anladın mı?
Bak. E, uyu uyu.
Eşyaları. He, akşam olmuş. Eşyaları alalım. Ee, biri geldi. Kapıyı aç. Arkadaşlar oyunu Tolga'ya devrediyorum kardeşim.
Selamünaleyküm.
Düzgün oyna lan, elini çek. Senin oynamana ben tüküreyim. Bir de bana diyor güzel oyna. Oğlum ev oraya ev.
Mızrak alacağım oğlum.
Mızrak alma la.
Niye?
Kılıç var. Kılıç da, kılıçla aynı hasarı vuruyor. Alma la.
Şey lazım bana ya.
Boş ver, alma. Kanka madene gir, sokayım ben seni, öyle devam et.
La oğlum balta almışsın sen.
Ya oğlum balta da lazım.
Tamam bu da lazım.
Kazma lazım değil. Kazmayla bir yeri kazmayacağız.
Tamam kazma alacağım.
Şuraya koy direkt. Heh. Tolga sen ölme ya.
Vermeyeceğim.
Creeper'ların olduğu yere gitmeyeceksin ha. Ne oluyor? Lan niye buradan gidiyorsun oğlum?
Nereden gideyim?
Buradan da gidebiliyorum. Tamam, oradan da gidebiliyorum. Git kapıyı kapat ama arkadan.
Niye?
Arkadaşlar eskiden ben buraları ele geçirdim. Eskiden burası da full zombiydi. Şurası sol, sağın, sağın. Hı.
Burası ne?
Burası oğlum, orası başka. Deminki yer bura. Onları kırma la şimdi, gerek yok.
Niye? Kralım ki doğmasın.
Doğmuyorlar la, zaten meşale koydum.
Boş ver.
La zaman gidiyor videonun oğlum, sen şeye git. Madene git. Kanka. O tarafa gitme.
Kötü.
Şimdilik bu tarafa ele geçirek.
Bura.
Oraya sonradan gideceğiz. Meşalemiz yok.
Hayatta girmem oraya ben. Aha.
Boş.
Boş değil. Arkada saklanıyor. Onun, oran, oğlum oranın arkası var. Görmüyorsun sen, bir sürü var orada.
Buraya mı geçeceğiz?
Buraya ele geçireceğiz. Şunları kır hep. Oğlum.
Bunlar?
He, onları değil, rayları değil, spawnerları. Burada niye ray var? Sence?
Ee, Allah bilir kardeşim.
Hepsini. Hepsini.
Duvarlar falan. Hiç çekemeyiz değil mi?
Duvarları kırma la, boş ver. Şimdilik duvarı boş ver.
Da duvar değil bu bu. Spinderlar. Demiyor musun?
Tolga elinden gözükmüyor oğlum. Bir elini çek de şu yanlış koyuyorsun. Ha, öyle oyna. Abi sen şurayı bir kır ya.
Nereye?
Ya oğlum ver ver. Ver.
Lan al.
Gel gel yanıma gel, göstereceğim.
Ya ben gidiyorum.
Gel la. Nereye? Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Şurayı kırmaya çalışıyorum.
Gidemiyorum ki.
Arkadaşlar kırdım.
Ya ben gidiyorum ya.
Şunları da kıralım.
Oğlum yarın geleceğim.
Bir dakika arkadaşlar. Ben yarın yokum da.
Nerede? Nerede?
Çalışabilirim belki.
Arkadaşlar hepiniz gelsin.
Arkadaşlar öyle bir şey demiyor. Şimdi.
Ben video çekiyorum.
Devam ediyoruz Tolga. Gel. Şimdi şurayı kıracağız. Aha burada kimse yok. Bunları kıralım mı? Kırdım. Bunu da kıralım. Her şeyi kırdım. Arkadaşlar madenin yüzde onunu ele geçirdik. Tolga gel şurayı da kıralım. Oy Tolga. Blaze sesi bile var. Onlar ne lan? Burayı ele geçirdik ya, açabilirim artık. Arkada Blaze görüyorum.
Hı?
Dur göstereceğim. Şurayı kıralım. Rayı da kırdık bu arada. Hele rayları gidelim kendi adamıza götürelim sonradan.
Helal. O son şeyin var mı tren?
Tren yaparım işte ben bunları.
on tane oldu bak. Blaze görüyor musun?
Görüyor. Blaze ne alaka?
Bilmiyorum, adamları koymuş oraya. Mod bu, ben yapmadım.
Hı?
Bunları da kıralım.
Şu Blaze'i kırıyor.
Yalnız dur dur dur. Blaze'i öldürmeye gideceğim.
Bir sal. Lan lan.
Aha! Kapat burayı. Blaze nasıl doğdu oraya doğru?
O doğdu işte.
Gel gidelim, buralar tehlikeli.
Şeyden.
Meşalemiz yok. Meşalemiz olsa yeneceğim oyunu. Şunu da abi şuraya koyalım.
Şeye gittin mi sen? Neydi? Ejderhayı öldürmeye.
Ejderha da vardır burada, bilmiyorum. Tolga arkada bir şey var var. Buranın arkasında ne var ya?
Şeye gitmek için ejderhayı öldüreceksin. Minecraft bitiyor sonra.
Nedir o mu?
Ha, nedir?
Arkada ne var oğlum?
Nedir yap yapabilme taktiği var.
Biliyorum. Blaze benim şurada nedir var oğlum, niye gideyim daha?
Tamam git git.
Burada ne var abi?
La şey.
Tolga burayı ele geçirecek mi la Creeper yoksa?
Hello.
Bir dakika lan. Harbiden yok la.
Bunlardan doğmuştur, ölmüştür. Kendi kendine. Lan niye doğdu?
Tamam. Arkada yok yani şu an değil mi? Korkuyorum bak.
Lan
Onanın.
orayı kırmadan şu duvardan bakalım. Lan niye doğuyor? He?
Bilmiyorum. Oh yok lan. Creeper'ları da öldürdük çak. Gerçi biz öldürmedik. Meşale koyduk ya, ondan doğmadı. Değil mi?
Evet.
Şimdi. Bu spawner kırılmıyor ki Tolga, baksana sürekli doğuyor. İyi izle.
Ne oluyor?
He, kırdık. Vallahi kırdık. Şurada madenler var. Madenleri abi sonra yapacağız. Burada at yumurtası. Bir dakika lan.
Dok dokundan. Lan o çeviriyor mu? Heh, dur bırak.
Almıyor.
Bırak bir sal bana.
Ama yapamıyorsun işte. Aha geldi.
Nasıl geldi?
Oyunun.
Videolarını göstersene, yayını kapat.
Şunu alamıyorum ya.
Alayım mı?
Atı nasıl evcilleştireceğiz arkadaşlar, bu lazım. Teşekkürler. Oğlum bak bu gene çıkmış. Ben bunun kafayı yiyeceğim ya. Gene mi çıkacağım? Neyse arkadaşlar, burayı da ele geçirdik Tolga.
Tövbe, Creeper sandım.
Şu mu?
He.
Kafası la o.
Sen oynuyorsun oğlum. De bana ver.
Tamam. Arkadaşlar bu video biraz uzun oldu ama olsun. Sonra bu madeni ele geçireceğiz. Neyse arkadaşlar, daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Akşam olmuş.